Şişede zaten aslına bakarsanız hani bizim güzide şirketlerimizden birisi. Neden derseniz hani dünyadaki hani soda külü bakımından baktığımızda bir numara, çok yaşayın bu arada, bir numara şirketlerden birisi.
Hep beraber.
Fakat şimdi biz konuyu daha iyi anlayabilmemiz veyahut da görebilmemiz açısından ben şöyle biraz daha ekranı daraltmak istiyorum. Bakın biz şişede nereden geldik? Ne kadar daraltırsam daraltayım artık her şey küçülüyor. Yani fiyatı biz rakam vermeden bile baktığımızda grafiğin 5. hamlesinin ne kadar böyle dantel gibi işleyerek geldiğini görebiliyoruz. 5. bölgeden sonra da zaten bacaktan sonra da hisselerin bu tarz biraz daha dinlenmede, biraz daha yatayda seyretmesini biz bekleyebiliriz. Şimdi şişede de bu tarz biraz daha açıkçası yatayda devam eden, kendini koruyan ve fiyatların, oranların, çarpanların biraz daha ortalamalara yaklaşmasını sağlayan bir durum içerisinde şu an. Zaten bakın burada 42.80'lerin altına düşmesiyle beraber de uzun vadeli artık bir düşüş trendine girmiş oldu. Şu anda da zaten kısa vadede de aynı şekilde bir düşüş trendi içerisinde bir dönüş hareketini göremedik henüz. Burada 33.70 seviyeleri önemli bir destekti. Onun altında sarkmalar gördük iki kere de. Fakat bu özellikle son yükselişle beraber tekrardan üzerinde bir kapanış yapabildik. Burası da nasıl az önce dediğim gibi 9000'ler bizim için ecel terleri döktüğümüz noktalardan birisiydi. Şişe içinde şu an için bu 33-70 seviyelerine o şekilde bakabiliriz. Eğer bu seviyelerin altına gelmezse, tutunma sağlayabilirse en azından burada 37-20 seviyelerin üzerine bir çıkışı, bir kısa vadede en azından yükseliş hareketini görebiliriz. Fakat altında sarkmalar olduğu sürece satışlar daha baskın hale gelecektir.